Ne var kardeşim? Ali Kıran baş kesen misin sen? Neden yolumu kesiyorsun?
Sakin ol kardeş, eşkıya değiliz. Karımı almaya geldim. Elimi tutarak mı inmek istersin yoksa sırtıma mı alayım?
Eşkıyasın sen. Zorbasın. Başka türlü kim böyle minibüsün önünü kesecek de insanı zorla indirmeye çalışacak?
Yakışıklı çocukmuş. Kız da çok güzel maşallah. Aynı dizilerdeki gibi.
Onlar birbirlerine aşıktır ya. Bizi kimse böyle sevmedi.
Sizi mi bekleyeceğiz kardeşim? Karınsa karın. Gelmek istemiyorsa zorla mı götüreceksin?
Sen onun inadını bilmezsin kardeş. Dili git derken gözleri gel demese yaklaşamazsın. Yakar. Değil mi? Hadi Reyyan.
Hadi be kardeşim. Ya inin ya binin. Bu kadar millet sizi beklemek zorunda mı? Bak çekerim karakola.
İniyoruz.
İnmiyorum.
Hasbinallah.
İniyoruz.
İnmiyoruz.
Bir gün bu inadın yüzünden başımıza bir felaket gelecek. Farkındasın değil mi? Yani ille de bildiğini okumaktan vazgeçmeyeceksin Reyyan sen. He?
Ben kendi bildiğimi okumuyorum. Bilmediğimin, bilmediğimizin peşinden gidiyorum. Senin gibi yalanlarla, sırlarla örülü evime kapanıp da öyle geçmişi yok saymıyorum Miran.
Yani sen o notta yazanların gerçek olduğuna bu kadar eminsin. Öyle mi? Benim annemin köyü möyü yok Reyyan. Benim annem Midyatlı.
Nasıl Midyatlı?
Basbayağı Midyatlı. Duydun işte. Seni biri kandırmış, sen de ona inanmışsın. Ya sen delirdin mi Reyyan? O notu yollayanın seni kaçıranlar olduğunu bile bile nasıl kendi ayaklarınla gidiyorsun? Hem de kendi başına.
Açsaydın telefonu. Açsaydın tek başıma gitmezdim. Bu notun şimdi gelmesi tesadüf mü sence? Biri bizim gerçekleri aradığımızı biliyor. O yüzden de bize yardım etmeye çalışıyor.
Sen anlamıyorsun değil mi? Yok. Anlamıyorsun. Anlamayacaksın da. Hadi gidiyoruz.
Dönmüyorum ben.
Reyyan, Allah'ını seversen saçmalama. Tuzak bu tuzak. Öyle bir köy yok diyorum. Ben diyorum ben. Bana inanacağına şu nota mı inanıyorsun? Hala niye inat ediyorsun?
Belki de var öyle bir köy. Belki de sen bilmiyorsun Miran. Ya gidip görsek ne kaybederiz?
Reyyan, ben artık bunun bir parçası olmayacağım. Döneceğiz dedim, hadi.
Ben de dönmeyeceğim dedim. Madem bu yalanlar bize geçmişten miras kaldı, madem bugündekilerin dili lal oldu, ben de o zaman geçmişin şahitlerini bulacağım, onlarla konuşacağım Miran. O köy yalan bile olsa gidip kendi gözlerimle göreceğim. Çünkü senin gerçekleri duymaya cesaretin yok.
Sen mi söylüyorsun bunu bana? Ha? Bizzat Gabriel Usta'nın ağzından duymasına rağmen gerçekleri reddeden Reyyan Hanım söylüyor. Babasının bir lafıyla bir kere bile acaba mı demeden dünyayı başıma yıkan, beni nefessiz bırakan Reyyan Hanım söylüyor. Gel hadi gidelim. Peki oranın benim annemin köyü olmadığını gördüğünde ne yapacaksın? Yine inkar mı edeceksin? Sen böyle yapmaya devam ettikçe bizim aynı gerçeğe inanmamız mümkün mü Reyyan? Söyle bana, mümkün mü? Daha kaç kişi lazım inanman için? Eğer inanmayacaksan biz neyin peşinden niye gidiyoruz? Senin duymak istediğin gerçekleri duyana kadar biz ne yapacağız? Parçalanacak mıyız böyle? Peki biz ne duymak istiyoruz Reyyan? He? Ne duymak istiyoruz?
Bana inat etme diyorsun ama inat eden sensin. Belki de bizi sona sürükleyen şey o köyde.
Hala köy diyor ya. Vallahi delireceğim. Ya Reyyan sen beni delirtmeye yemin mi ettin? Yok öyle bir köy. Yok yok.
Sen sorgulama, sorma diye yalan söylemediğinle malum babaannenin.
Reyyan bak, benim babaannem hatalar yapmış olabilir. Ama lütfen babaanneme dünyanın en kötü, en acımasız insanıymış gibi davranmaktan vazgeç artık.
Ben babaannenin senin için önemini biliyorum Miran. Tamam, seni o büyütmüş. Kendince yaralarını sarmış, hafifletmiş. Ama sana inanmanı istediği kadarını, tutunmanı istediği kadarını işlemiş. Sen şu an neye inanıyorsan onun inanmanı istediği şeylere inanıyorsun. Ama artık senin de içinde şüphe var. Kabul et. O yüzden buradasın.
Ben o yüzden burada değilim. Senin için buradayım. Senin hayatının tehlikede olduğunu düşündüğüm için buradayım. Seni kaybetmekten korktuğum için buradayım. Hala anlamıyorsun değil mi? Ben hayatımdaki her şeyi kaybedebilirim. Kaybettiklerime göğüs gerebilirim. Ama seni kaybetmeye dayanamam.
Çıkıp geldik işte. Mutlu musun?
Mutluyum. Hadi.
Hadi ne?
Miran burada böyle durmaya gelmedik. Birilerine soralım muhtarlığı falan. Onlar illaki bir şey biliyordur. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Biz birilerini arıyoruz da. Siz buranın muhtarıymışsınız, bilirsiniz belki.
Estağfurullah, başımla beraber. Hele deyin bakalım kimdir aradığınız? Kimlerdensiniz?
Ben buradan değilim. Biz Ragıp Değirmenci ile Şükran Değirmenci'yi arıyoruz. Kızları vardı Dilşah Hanım. Belki hatırlarsınız. Ben onun geliniyim. O da oğlu.
Sen Miran mısın?
Siz beni tanıyor musunuz?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.